Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size yirmi aboneye özel video gelecek mi onu söyleyeceğim. Şimdi bildiğiniz gibi on dokuz abonedeyiz. Bu bir abone daha gelirse yirmi abone olacağız. Evet, yirmi abone olacağız. Arkadaşlar e, burada o bu oyunumuza yeni bir update gelecek, onu söyleyeyim. Tamam. <laughs> Bu ne lan, büyük harfle yazmışlar. Neyse. Arkadaşlar yirmi abonede ne videosu gelecek derseniz yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstereceğim. Eğer eğer gösteren gösteremezsem başka bir şey yaparız. Ne bileyim ne bileyim bir şey yaparız işte. <laughs> Bu arada arkadaşlar yakında Brookhaven videoları gelecek. Roleplay. Bildiğiniz gibi Piggy'de gibi şeyler gelecek. Burada arkadaşlar e, Chapter dört sonuncu e, Piggy Chapter dört sonuncu haritaydı. Evet, sonuncu haritaydı. beşinci Chapter gelince e, bir daha Piggy, Piggy e, Build Mode'a videoları gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Arada sırada gelecek. Ve arkadaşlar şu an sezon finali yapmayı düşündüm. Artık video yani bayağı bir şey gelmeyecek. Bu Build Mode'a şey gelmeyecek. Build Mode Piggy söyleyemedim. Sezon finali yani Build Mode. Chapter Piggy dört. Ben bilmiyorum gibi davranıyorum ama Piggy Build Mode sezon finali oldu. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bizi takip etmeyi takip etmeyi unutmayın Roblox'ta. Benim Roblox'ta adım Kerim alt tire yirmi dokuz sıfır dokuz. <laughs> Takipçilerime bakınca bu kadar takipçilerim var. Bazıları bot, bazıları bot değil. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bu e, ka, kuzenimle e, şey Ro Roblox. Bu neydi ismi ya? Kuzenimle Piggy oynadık diye bir video çekmiştim. E, o video o videoya eğer like atarsanız ne olacağını biliyor musunuz? Like atarsanız siz adamın gibisiniz. <laughs> Neyse. Şimdi ilk videoma on like gelirse Brookhaven e, videoları ge- gelmeye başlayacak. O yüzden like atın. Ve arkadaşlar yüzümü görmek istiyorsanız abi yüzünü göster yazıyorsunuz buraya. Yüzünü Göster. Bunu yazıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar gidiyorsunuz. Şurada geliyorsunuz. Şurada kanala abone var. Kanala abone ol diye tuş var. He. Ona tıklıyorsunuz. Hop bitti. yirmi abone. Sayfayı güncelliyorsunuz. yirmi abone oluyor. Hop. yirmi abone videosu iki günde falan geliyor. Çünkü çok e, çok araştırmam gerek nasıl yüzümü göstereceğim diye. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi bizim bir tane daha oyunumuz var. Adı Sans Undertale. <laughs> Oyunu da like atarsanız arkadaşlar like atarsanız size followlayacağım. Evet, followlayacağım. Ama sizin adınızı abi <laughs> abi yazmayın neyse. Buraya şey yazacaksınız. Ee, Sans Undertale şeyine abone oldum. Ne abone mi oldum? <laughs> Like attım Sans Undertale oyununa. Buraya da yazıyorsunuz. Adım adınızı yazıyorsunuz. Ben de sizi followlayayım. Şimdi biraz bir bakalım. <laughs> Lan neden gülüyorum? Bu arada arkadaşlar e, kankamın kanalında abone olmayı unutmayın. Açıklama verdiğim linkten gidebilirsiniz. Neyse. Burada arkadaşlar size bir şey söyleyecek, bir şey söyleyecektim. Ee, bir videoda size bir şey demiştim. Onu hemencik girelim videomuza. Jojuk Kerim piggy yazalım direkt ya. Şurada e, arkadaşlar siz burada bir şey görmüyorsunuz ama ben burada bir şey görüyorum. Ee, oraya oraya tıklarsam video gider gider. O yüzden tıklamayacağım. Şimdi şu videoda arkadaşlar neden bir aydır video atmadığımı söyleyecektim. O çünkü bilgisayar kırılmıştı. Bu kadar basit. Ve ben nereden video atıyordum diye diyeceksiniz burada. Kapı açıldı. Kapatalım. Tamam. <clears throat> O zaman bu kanaldan video atıyordum. Ve bu kanalda abone olun. Artık bu kanalı burada video atmayacağım. Neden? Şu artık e, kendi kanalımdan video atabiliyorum. O yüzden buradan video atmayacağım. Onu söyleyeyim. E, bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ya hep bir şey söyleyeceğim diyorum ben de. Eğer otuz abonede de ne olacağını söyleyeyim mi? Hadi söyleyeyim ben. Söyleyeyim.
Ee, şu an bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyse, neyse. O, otuz abonede de ee, ne yapsak? Ne yapsak otuz abone ben <laughs> düşünmedim ki. Tamam tamam otuz abonede Robux alacağım. Robux alacağım. Eğer bir, neyse otuz abonede Robux alacağım işte. Bitti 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 bitti. Tamam. <laughs> İki saattir konuşamıyorum. Burada burada arkadaşlar Bouncing House'a e, yeni bir güncelleme gelmiş. Onun videosunu şu an çektim, yayınlayacağım. Onun videosunu çektim, yayınlayacağım. Kaç kere diyeceğim? Üç kere, beş kere, beş milyon kere. Neyse. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi benim avatarımı biliyorsunuz. Sans avatarı. Evet, Sans avatarı. Sonra Robux alınca avatarım ne olacak? Bir düşünün, düşünün. Hiçbir aklınıza gelmedi. Deeper. Biliyorsunuz herhalde. Yazalım. Kepçe mi? Lan kepçe mi olacak? Avatar mağazasından arayalım. Deeper yazdık diye. He... Yuh yani ya. Yuh yuh. Yuh. Şuna bak gerçekten Deeper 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 Deeper. Dur dur. Deeper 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 Deeper. <laughs> Neyse arkadaşlar, <laughs> videoya like atıp abone olun. Gelsin şu düştüm. Gelsin şu video abone. Abone, abone, ne, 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 yirmi abone özel video gelsin. Çok saçma konuştum biliyorum. Ee, Robux yerine nasıl tıklayacağım ben arkadaşlar? Ee, <laughs> tıklanmıyor. Tıklanmıyor lan. Tıklanmıyor. Tıkla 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 tıkla. Tamam, susuyorum. Evet arkadaşlar, video süperdi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam tamam. Abartmayacağım, abartmayacağım. Abartmayacağım. Bu ne lan? Lan bu ne? Dipper'ın son hali arkadaşlar. Dipper'ın son hali. Neyse, video bu kadardı. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı